Şöyle yalvaralım. Kerem sahibi Allah'ın zatına ve noksansız kelimelerine sığınırım. Kerem sahibi Allah'ın zatına ve noksansız kelimelerine sığınırım. Gökten inenin şerrinden, göğe çıkanın şerrinden, yerde yarattıklarının şerrinden, yerden çıkanların şerrinden, gecenin ve gündüzün fitnelerinden, gece ve gündüz gelenlerin şerrinden Allah'a sığınırım. Settarım Allah'tır, settirim Allah'tır. Dilerseniz duamızı bir kez daha, bir kez daha yineleyelim, yenileyelim. Çünkü her türlü mahlukatın, görünür görünmez musibetlerin define, uzaklaştırılmasına sebep olacak, hastalıkları giderecek bir dua. Musibetleri uzaklaştıracak, dertleri derman olacak, sıkıntılara bir çıkış kapısı olacak, daralanlara bir rahmet olacak bir dua. Gelen kerem sahibi, cömertlik sahibi, azamet sahibi, kibriya sahibi, adil olan, adaleti emreden ve adil olan Yüce Allah'a sığınalım. Günah işlemiş olmaktan, yetim hakkı yemiş olmaktan, kul, günah, kul hakkına girmiş olmaktan, şeytanın ihva ve saptırmasına aldanmış olmaktan, kötü niyetli dosttan Allah'a sığınalım. Kerem sahibi Allah'ın zatına ve noksansız kelimelerine sığınırım. Noksansız kelime dediğimiz inen kitaplar da olabilir. Allah'ın doksan dokuz ismi aslında Allah'ın bin esması da vardır. Hepsine sığınırım. Gökten inenin şerrinden, gökten gelecek olan yanlış haberlerden, yalan haberlerden, şeytanların, kötü niyetleri cinlerin, mahlukatın, siz enerji diyorsunuz, ne diyorsanız deyin ona. Hepsinin şerrinden Allah'a sığınırım. Ama Allah'ın zatına ve noksansız kelimelerine sığınırım. Gökten inenin şerrinden ve göğe çıkanın şerrinden. Göğe çıkan ne olabilir? Günahlarınız göğe çıkabilir. Günahlarınız Allah'a arz edilmek için çıkabilir. Onun da şerrinden Allah'a sığınmak gerekiyor, değil mi? Gökten inenin şerrinden, göğe çıkanın şerrinden, kötü haberlerin, kötü sözlerin, kötü kıvranışların iniltilerinden Allah'a sığınırım. Yerde yarattıklarının şerrinden Allah'a sığınırım. Yerden çıkanların şerrinden Allah'a sığınırım. Gecenin ve gündüzün fitnelerinden. Gecenin fitnesi ayrıdır, gündüzün ayrıdır. Günahların çoğu gece işleniyor biliyorsunuz.
Yakarışların çoğu da gece yapılıyor biliyorsunuz. Tövbekarlar geceleyin gönüllerini açarlar. Ya Rab derler. Tövbekarım, perişanım, günahkarım, masum değilim belki ama senden başka ilah da tanımadım der. Gecenin o karanlığında kerem sahibi, lütuf sahibi, hikmet sahibi, erbap öyle Allah'a yalvarır. Böyle yalvarmak lazım. İçten geldiği gibi, gönülden aktığı gibi, hesapsız, plansız ne akıyorsa o. Olması gereken bu değil mi? Rahman'a muhtaçsın, muhtacız ona. O lütfetmezse adım atamaz kimse. O kerem etmezse kimse, kimse adım atamaz. Ya Rabbi gece ve gündüz gelenlerin şerrinden sana sığınırım.